Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Murder Mister 2 oynuyoruz. Ve VIP server'dayız. Ne kadar da hoş. Kafama binmezsiniz. Arkadaşlarım burada uzun bir süreden sonra video çekiyoruz. Ekran karardı. Masum olduk. Masumluk iyidir de birazcık katiller bizi gebertmez. Bizi takip edenler katil değildir. Uzaktan takip edenler katildir. Bakayım. Evet, uzaktan. Ay kankam benim. Ağzıma bir koysana. Dur. Ağzıma bir koysana. <laughs> Ay koyuyor galiba. Gel gel lan. Ne yazdı? Gel gel. Koy bana. Koyma. <laughs> Telif telif telif. Aa, selamünaleyküm Atto. Koy lan. Koy. Ya bir vursana. Ay. Tamam, biraz çık. Neden video çekmediğimi anlatayım. Anlatamadım. Neyse. Ses mi kısık ne? Bazı sesleri duyuyoruz. Neyse. Video çekmemin sebebim. Birazcık TikTok'a yoğunlanmıştım. Şimdi hiçbirisini çekemiyorum, yapamıyorum. Neyse. Bana acımayın. Acıyın. Birazcık abone olursanız, like atırsanız çok sevinirim. Bakın. Tek ayak üstünde duruyor. Bakın ay.
Bildirim sesi geldi.
Ne yapıyoruz lan? Buralar kesmiyoruz. Bildirim sesini kapatmayı unutmuşum. Birazcık kesiyoruz. Tamamdır. No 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 no. Dur. Ama bu haksızlık.
Biraz fazla arkadaşım olsaydı belki beni vurmazdı. Yazsana. Ana. Mah yazmış. Muh yazacaktım. Biraz hastayım. Okula gitmiyoruz. <laughs> Bunun kafasından buna atladım. Ana gene oldu. <laughs> Ve şimdi o bitti. Kaç kaç. Sınıf bu. Ne. Ay! Korktum. Kaç. Selamünaleyküm, selam. Ay. Ah! Hayır. Bir git. Hayır, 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 hayır. Ya zıplamasana tavşan gibi, Allah Allah. Ya. Tam da müzik niye çalmıyor? Neyse, çok da bir sıkıntı yok gibi. Dur dur dur. Hadi. Ana. Şöyle kısacası bahsedeceğim. Yani hiçbir şey yapasım gelmiyordu. Sadece TikTok'ta takılıyordum. Video çekmiyordum. Geçici videolar çekiyordum bazen.
Böyle. Ve murder oldum. Şimdi önüme geleni biçeceğim de. Yani inşallah biçerim. Buradan çıkayım. Oha. Yuh. <laughs> Ne güzel yerde öldürdüm diyecektim ya. Tamam. Gelip alsana. Ama öldü ki. <laughs> Murder Mystery oynaya oynaya birazcık kendi sesime efekt geliştirmişim. Ne güzel güldüm ya. Ne oldu, beni öldürüyordun. Kafana sokarım ayağımı. No no no. Gene arkadaşlar bırakın arkadaşlar. Şimdi şurayı ben göstermeyi planlıyordum. Bakın burada oyun safı var. Sanırım. Bakın. Şu merdivenlerde böyle tüp zımbırtısı falan gidiyor. Şurada bir zımbırtı var. Onun içine giriyorsunuz, buradasınız. Aa diyorsunuz. Masum oldum. İkide bir yapıyorum. Ondan rahatsız olmamışsınızdır inşallah. Allah'ın izniyle sık video atmaya çalışacağım. Şöyle bakalım. Oha, Spider-Man gibi duvara tırmanıyorum. Kaç. Kaç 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 kaç. Heh, ucuz atlattık. <laughs> Kaç, gebertecek beni, kaç. Vallahi öleceğim, kaç. Gir. Tamam, artık benim burada kimse bulamaz. Şöyle ben bir tabloyum. Murder Mister. Katil kim diyor. Şöyle bakayım.
Sanırım Şerif arkada. Tam ben bir tabloyum işte. Ne kadar güzel. Bakayım sağıma. Ay kendimi gördüm. Sağıma bakayım. Soluma bakayım. Kaçayım. Lan adama bak. Ne güzel dans ediyor. Ben de edeyim. Oo. Ya. Masum olmanın eksisi. Bakayım ne yazmışlar. Nokta D falan yazmışlar. 0 yak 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 yazmışlar. Ah yazmışlar. Ama benden habersiz birçok şey yazmışlar. Şey bakalım ne yapıyorlar. Ay benim de cesetim orada ya. Öleceksin. Haydi. Buraya gelin bankaya. Bankası iyi. Bankası iyi değil, banka iyi. Gel beraber dans edelim. Fortnite dansı var bende ya. Kıçımı sallayarak masum oldum. Kıçını sallayan yani masumdur. Neden diyorsanız çünkü ben masumum. Diğerlerini bilmem yani. Ben masumsam masumumdur. Yani 100 kişi oynuyorsa 2 kişi, yani 98 kişi masum. Aha. Canım arkadaşım. <laughs> Lan Lan. Ben bu arkadaşım. Adısını atmış ya. Arkadaş. Ne oluyor lan? Yani elisinde bıçak olan 10 metrodan sallasa 10 metrodan belki kıvılcımlar falan zımbırtılar geliyor, bizi gebertiyor ya. En sevdiğimiz harita. Gel kanka. Dans edelim de kanka. Gel. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak. Sen Abuzittin değilsin bir. Abuzittinsin iki. Abuzittin kıllı bacak. Sen gene katilsin gibi geliyor bana. Arkadaşlar katil mi? Katil mi? Katil değil mi? Katil! Kaç, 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 kaç. Abuzittin kılsız bacak. Hani Abuzittin kıllı bacak. Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Ya bana takılma. Aa. Mavi arkadaşımız oyundan çıkmış. Allah Allah. Geri girer. Neyse. Böyle eğlencesi kalmadı ki. O zaman Murder Mystery değil, savaş oyunu deriz biz buna. Tamam, videonun başlığı artık başka. Savaş oyunu. Murder Mystery'nin içinde iki kişilik bir players ve bunun adı savaştır. Yani kısacası savaş oyunu oynuyoruz gibi. Çok kişilik oynarsak işte o zaman Murder Mystery ona denilir. Brokoli şarkısını bilir misiniz? Brokoli, brokoli, uç ağır avı, neyse. Bunu bana tavşan kankam anlattı. Hey! Selamünaleyküm selami. Aleyküm selam. Evet, aleyküm selam. Ölmeseydi. Neyse. Savaş dediğim budur. Sıfır paramız var. Pardon, sıfır değil de sıfır para toplamışız da. Şu bakayım kaç param var? 500 param var.
Hastaneye ben gitmek tercih ederim. Arkadaşlar video birazcık uzuyor. Videonun eğlencesi kalmamışken videoyu bitirmek istiyorum. Bundan sonraki harita, yani bu haritadan sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Murder ile bitireceğim. Gel videoyu bitireceğiz. Gel gel. Ya gerizekalı ne vuruyorsun? Videoyu bitiriyoruz sanıyor. Bitiriyoruz da harita yüklensin. Dur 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 dur. Hayır. Gönderelim, gönderemeyim. Tamamdır. Şimdi neredesin? Neredesin? Şimdi arkadaşlar bazı boşalan yerleri keseceğim, o yüzden birazcık kısa video gibi olacak. Bunun ikisi gelecek. Murder Mister 2 bölüm 1. Gel. Gel gel. Gel böyle böyle. Arkanı dönme. Dans. Hadi. Oh no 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 no. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bundan yenisini istiyorsanız videoya like atmayı, buraya kadar geldiyseniz ne olur ısrarla abone olmayı unutmuyorsunuz. Bye bye. <laughs>